Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber Pixsel Guns hikaye modunu oynayacağız. 3D hikaye modunu oynayacağız. Şuradan Adventure yapalım. Şurada Complete yapalım. Tamam. Battle World. Şimdi arkadaşlar bu bir hikaye modu. School'a kadar gideceğiz. Yani böyle gideceğiz. Buradan böyle gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Her bölüm iki tane ya da bir tane yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı olacağız. O yüzden. Şimdi başlayalım. Adam normal evinde uyuyormuş. Saat 4:15'miş. Ondan sonra bir şey olmuş. Ne olmuş anlamadım. Dışarıdan sesler geliyormuş. Böyle zombilermiş. Vay anasını, zombilermiş. Vay be. Vay anasını, vay babasını. Şimdi hadi bakalım. Ama school'a neden gitmeye çalışıyoruz onu anlamadım. Acaba çocuğu orada mıymış? <laughs> Heh. Geldik. Neredesiniz la zombiler? Pompalı var, ananas. Ananas. Oh yeah. Gel lan buraya. Ama. Gel gel. Fuck. Arkamızda kimse yok. Şöyle Counter Strike bıçağımı da alalım. Şöyle bir çık yukarı. Hop. Gel la. Ananas. Yukarıya çıkınca bir olmuş. Bakayım buradan vurabileceğim mi? Buradan vurabileceğim mi? Ha? Ananas çıkıyormuş lan. Lan bir dur Allah be. Lan çıktım ya. Of. Oğlum bu ne ya? Çıktı, oyundan çıktı. Üf, tamam anladık. Ya bu da bu kılıf aldığımdan beri garip garip şeyler oluyor. Yanlış yanlış şeylere basıyorum. <clears throat> Hadi gidelim Osman. Sen kim oluyorsun da benim yerime geliyorsan? Öl bir. Gel lan. Rambo. Bıçaklarım herkesi. Ho. Bir dakika, şuradan yukarıya çık. Ho. Rambo'yum ben. Rambo. Rambo. Sessiz. Ha ha ha, öldü. Aşağı in. Al zırhı. Para aldık, güzel. Aa, bir. Ho. Rambo. Abi kafası zombiler geliyor. Neden? Sizin kafalığınız yok mu? Koşuyor bir de. Koşmak yasak lan. Uuu lastik. Allah! Tabii ilk defa oynadığım için. Banyonun duvarını kırmışlar. Ne istiyorsanız. Gel gel. Geber. Pompalım var la. Ya ya ya. Ya ya. Boom bitch. Get up the way. Get up the way. Aha kürek var. Bu görev ne zaman bitecek? Abi zombi daha öldürürsek bitiyormuş. Neredesiniz? Zombi nerede? Aha zombi burada. Geri zekalı, niye oraya gidiyorsan al bakalım. Boss mu? What the Aa boss geliyor. Ananas. Heh, çık yukarı. Gel lan, tamam gel lan boss. Abicim bu ne lan? İki kafalı. Uzi, Uzi aldık. Uzi aldık, Uzi aldık, Uzi aldık. Güzel, güzel, güzel. Kone. Tamam, güzel. Oley. Level 2 olduk, güzel. İkinci bölümden devam edelim. Bakalım buna.
Adam bakıyor. Help. Don't, don't, don't. I hope I will time you to help. Kilisedeyiz şimdi. Hadi bakalım. Ya abi en kötü olan. Bu ne lan? Bu ne? Abi örümcekler geliyor. Ananas. Geber lan. Geber, geber. Bu ne lan? O kız nerede? Kız mı da artık kadın mıdır nerede? Ananas. Bu ne lan? Hayalet. Aa, labirent. Labirentte gezin kardeşim. Öyle amına. Ay ölmüş. Yazık. Para bulduk. Boz mu? Lan? Abi ben şeyle niye daldım? Abicim o neydi be? O neydi kız? Boss'a bak, hayalet çıktı. Uzimi ver bana. Abi ikisi geliyor. İkili geliyorlar.
Şimdi üstümüze falan atla. Abi şunun ayarları yok mu ya? Abicim sen kimsin? Oha ikili. Ha! Ha çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Gelin lan. Tamam lan. Aa, parayı almıştık zaten. 5. Hop. Allahu Ekber. Şimdi boz. Neredesin lan? Nerede lan bu? Aha geliyor. Öl. Oh öldü be. Bu ne? Oo, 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 oo. Güzel bir silahımız oldu. Süper hatta. Tamam güzel. Tamam. Tamam. I am late. I am so to city. How can you city? Polis arabasıyla gidiyor. Abi ama adam ölmüş ya. Adam ölmüş. Çok kötü olmuş ya ama. Gerçekten çok kötü olmuş. Gerçekten kötü olmuş. Ha, şimdi oha. Burada mı savaşacağız? Abo! Fena yer la bura. Hadi bakayım. Gel lan. Oha iki başlı. Öyle ama.
Ananas. Bu ne? Kuş. Abicim bunlar ne? Oha. Abi cesetlere bak. Abi bunlar ne? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Abicim yok böyle bir şey. Bizde de böyle bir şey olan ananas. Öl. Ha. Bu ne ya? Hikayedeyiz, bu ne? Böyle dünya mı olur lan? Ananas. Creeper. Creeper mı artık nedir bilmiyorum ama. Abi cesetlere bak. Abi kapılara bak. Minecraft. Warging. Aa tankın üstüne çıkalım. Ve de ne oldu? Low head. Anam ne oldu? Öldü mü? Ne oldu? Tankın üstüne çıktım, öldü mü? Ne oldu be? Tankın üstüne çıktım, öldüm. Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Nasıl bir şey? <laughs> Şimdi arkamıza bakalım. Bak bizim geldiğimiz polis arabası. Ben buradan geldim. Abi bu ne? Aa. Can bulmam lazım. Keşke can kendiliğinden de olsa. Vur. Var mı? Oha kafa. Kafa geliyor. Abi öleceğiz kesin ya. Ah, arkadan biri geldi kesin. Abi yukarılara bir yerlere çıkmamız lazım ki öyle öldürelim. Mesela bak şu çadırın üstü güzel bir yer ama çıkamıyoruz işte. Bir de bu şarkıya bak Allah aşkına. Böyle bir oyun için böyle bir şarkı olur mu Allah aşkına? Lan öyle bir artık Allah belanı vermesin. Hop, burada da morg gibi bir yer var. Allah belanı, bunlar arabaların üstüne çıkabiliyorlar bunlar. Aa.
Uh-oh, silah bitti. Artı. Geber. Bu ne yapıyor üstümüze gelip? Geber. Seni cahil. Aa, bu ne? Ya Allah aşkına bu creeper mı artık ne de bilmiyorum, patlıyor duruyor yanımızda. Hop. Bıp. Bip. Hua! Çık yukarı, çık yukarı. Bu ne be? Tam bu buraya ateş edemez de. Hop. Hop. Aşağıda cam var zaten. Var ya bak, kesin boss bu sefer uçan bir şey gelecek. Hadi abi. Hadi abi, video uzuyor hadi be. Hani? Şuradan bir can alalım da. Gel buraya. Lan iki tane zombi kaldı. O zaten yok. Heh. Bir. Ananas. Bu ne lan? Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Allah. Öl. Heh, öldü. Bunu o güzel bir silah geldi. Bombayla öldürebildik. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Oyun çok güzel bir şey. Aslında son bir bölüm daha mı yapsak ya? Bence son bir bölüm daha yapalım. Çünkü oyun çok güzel geldi bana. What is this? Ana polismiş lan galiba bu. Ha yok. Hospital. Evet. Şeye gidecek bu sefer. Hastane.
Abo hastane. Hastanede kesin. Bu acaba zombiler ne oldu şimdi? Nasıl geldi bu dünya? Hadi bakalım. Geldik. Ya bak o şeyde gördüğümüz yer. Tam da skeletona benziyor. Skeleton. Allah bu ne be? Oh bu ne be? Headshot. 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 Zaten headshot atınca hemen ölüyorlar. Boom. Boom. Lan vur. Abi o ne? Abi o ne? Sikeceğim. Öl. Allahu Ekber. Senin Allah belanızı vermesine mi? Vermesini diyorum çünkü ben belanızı veriyorum. Lan vur. Daha aşağı inemiyor ki bu cahil. Hop. Bum. Aa. Silah bitti. Öl bir aman. Bu ne be? Gelin la. Gelin. Aa şurada bir tane daha var. Alamıyorum.
Abi bu ne? Bu neydi? Bu neydi kız? <clears throat> Böyle bir şey geldi ya. Boss'a bak. Bu nasıl bir boss? Geber. Hemen bir şey atıyor bu. Yürü git. Lan yürü gidip. Az sıkıştırdılar beni. Bu ne be? Allah sizin belanızı vermesin. Lan yanımda doğma. Ha! Ya bak git. Hı! Amına koyduklarım. Vur şunlara. Oh be. Korkuyordum ya. Korkuyordum değil, korktum ya. Aa, jet aldım. Oh. Dur lan, jetim var zaten. Şöyle yukarıda kalayım ben. Şöyle yukarıda. Yukarıda uçayım ben. Vur lan sen de.
Güzel. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. 25 dakika olmuş. Diğer videoda en uzun video oldu yani bu. Şuraya bir bakmak istiyorum, ne çıktı. Helikopter. Hey, bana yardım edin. Oh, hayır diyor. I need you. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.